Herkese merhaba. Bugünkü videomda RAW olan bir diskte klasör yapısı bozulmadan dosya kurtarmayı öğreneceğiz. 1 TB'lık bir diskim var. Evet, tıklıyorum. Yanlış disket var uyarısı veriyor. Diske erişemiyorum. Yönetten disk yönetimine girerek diskimin durumunu kontrol edeceğim. 931 GB RAW diyor. Sağlam boş bölüm. Disk RAW durumuna dönüşmüş. Disklerimiz bad sektör veya elektrik kesintisi gibi nedenlerle RAW durumuna dönüşebiliyor. Disklerimiz zamanla eskidiğinde de RAW durumuna dönüşüyor. Bu da diskin değişim vakti geldiğini gösteriyor bize aslında. Check disk komutuyla diske erişebiliyor muyuz? Onu deneyeceğiz şimdi. Evet, check disk komutumuz diske erişemedi. RAW olan disklere Windows üzerinden hiçbir şekilde erişemiyoruz. Linux üzerinden de erişim sağlayabiliriz. Ama benim göstereceğim yol daha kolay. Kullanacağım program Partition Recovery programı. Bunun indirme linkini video açıklamasında vereceğim. Dosyamızı açıyoruz. Evet, hızlı başlatma kısa yolu geliyor. Bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi diskim burada. Sağ tuşla tıklıyoruz. Expert modundan Open as Reader'ı seçiyoruz. Burada seçtiğimiz zaman dosya ve klasörlerimiz bize diskimizin bozulmadan önceki halinde olduğu gibi geliyor karşımıza. İstediğimiz klasörleri seçip sağ tuşla tıklayıp kurtarabiliyoruz. Tümünü kurtarmak istersek tüm klasörleri seçebiliriz. Ben deneme amaçlı bir klasörü seçiyorum. Recovery diyorum. Save Files, dosyalarımı kaydet dedik. Nereye kaydedeceksek buradan orayı seçiyoruz. Ben masaüstünü seçtim. Kaydetme yeri olarak çıkış klasörü masaüstü. Next diyoruz. Next. Şu anda dosyalarımızı kurtarmaya başladı. Burada dosyaların boyutuna göre kurtarma uzun veya kısa sürebilir. Evet, bitiminde 11 tane dosya, bir klasör kurtardım diye bize bilgi verdi. Kurtarma yerini gösteriyor. Finish diyoruz ve çıkıyoruz. Masa üstünü kontrol ediyorum.
Evet, programlarımı kurtardı. Geri diyoruz. Evet, RAW olan disklerimizi hiçbir şekilde diskpart programıyla bölümleme yaparak ya da biçimlendirme yaparak kesinlikle müdahalede bulunmayalım. Yoksa dosyalarımızı kurtarma imkanını kaybetmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa videonun yorum kısmında sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.